Bu mesleğe nasıl başladınız?
Mustafa Ağış ben. Bu iş yerinde aşağı yukarı 20-25 yıllık bir mazimiz var. Bunun 20 yılı babam olmak üzere son 5 yılda ben aktif olarak buradayım. Hani babadan oğula şeklinde işimizi yürütüyoruz. Beni bu mesleğe yönlendiren şey ben çok ufak yaşlardan beri içerisindeyim. Hani hayvanlarla olsun, bu işle olsun haşır neşir olduğumdan dolayı dolayısıyla hani bu yönde bir yönelimim oldu. Memnunum yani, güzel. Hani pet shopçuluk mesleği güzel yani, tavsiye ederim. İşletmemizde bizim aşağı yukarı 15 ile 20 çeşit arasında balık türümüz. Onun haricinde ortalama 8-9 çeşit kuş türümüz, papağan çeşidimiz. Ayrıyeten kedi çeşitlerimiz, köpek çeşitlerimiz bunlar bulunuyor. Şanlıurfa'da şöyle hani mesela diğer illere nazaran mesela şöyle söyleyeyim, bir İstanbul, bir İzmir'e göre talep daha çok az ama özellikle son yıllarda özellikle kedi ve köpek beslenmesine aşırı bir talep artışı var. Yani şu an malzeme ve kedi köpek konusunda taleplere yetişmekte zorlanıyoruz. Bu hani bizi hem sevindiriyor hem de insanların duyarlılık kazanması güzel bir şey. Mesleğin en zor yanlarından birisi yani mesela tatil şansınız yok bu işte. Haftanın her günü 2 saat, 3 saat bile olsa gelip dükkanınızın başında durmak zorundasınız. Hayvanların bakımıydı, ilgilenmesiydi, beslenmesiydi. Bunların başında durmak zorundasınız ayrıyeten. Hani yazın ayrı, kışın ayrı canlı hayvanların önlemini almanız gerekiyor. İşte hastalığı olsun, bakımı olsun, tedavisi olsun. Keyif aldığımız yanlarından birisi ise, yani keyif aldığımız yanlarımız diyelim. Hani hayvanlarla haşır neşir oluyorsun iç dışa. Ayrıyeten insanlarla iletişimimiz kuvvetleniyor. Her gün farklı bir insan, farklı bir aileye bir hayvan canlı sahibi sahiplendiriyoruz.
Onun dışında insanları hani canlı sahiplendirmemiz, onları duyarlandırıyoruz aynı zamanda. Bu da bizim için güzel bir şey tabii ki. Bu işe başlamak isteyenlere ne tavsiye ederim? Yani sektör olarak, meslek olarak, pazar olarak işimiz güzel. Yalnız özellikle bu son 5 yılı baz alırsak son 5 yıl içerisinde talep olağanüstü derecede arttı. Mesela bizim hani çevre esnaflarımız bulunduğumuz ilçede olsun, diğer ilçelerde olsun sayı gerçekten kat kat fazla arttı. Hani ve şunu demek istiyorum başlamak isteyen arkadaşlara. Bunun hani bir araştırmasını, eğitimini, özellikle hayvanlar konusunda hastalığı olsun, şeyi olsun, doğru malzeme satışı konusunda, tercih konusunda önceden bir kendilerine bilgi sahibi edip sonradan bu işe başlarlarsa daha sağlıklı bir başlangıç yapmış olurlar. Müşterilerimize ve bu işin meraklarına, müşterilerimize şöyle söyleyeyim özellikle. Mesela bugün bizim çok küçük yaştan olsun, çok büyük yaştan olsun müşteri kesimimiz var. Yani ailelere mesela çocuklarına küçük yaştan hayvan merakını, canlılarla haşır neşir olmasını biz hani bunu yapmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü çocuklarımız özellikle bu son dönemde teknolojiye olan bağımlılıktan ötürü başka bir şeyle ilgilenmiyorlar. Ama mesela hani bir annenin babanın çocuğuna bir canlı hayvan olması, onu hem geleceğe daha duyarlı bir vatandaş haline getirmesi. Yani sağlıklı şeyler, ailelerimize buradan mesajımızı iletmiş olalım.